Evet. Hemen iyileşmesi ve düğüne katılabilmesi için dua edeceğim. Evet. Yarın gelirim. Bay Şeker aradı. Yarın düğünle ilgili konuşmaya gelecek.
Bize çok iyi bir haber verdin abi. Sen endişelenme. Biz bütün hazırlıkları yaparız. Ve ablamı da merak etme. Sonuçta sabah olanlardan sonra pek iyi değil.
Sabah ne oldu ki?
Hiçbir şey Lakşya.
Ne?
Sen inşaatçıların dosyasını hazırla.
Peki baba.
Affedersin abi. Bence sabah olanları herkesin bilmesi gerekiyor. Böylesi daha doğru olur.
O bir kazaydı. Annapurna'ya da bunu söyledim.
O Bengali bu eve gelince kim bilir başka ne kazalar olacak.
Yeter Sujata. Bu konu hakkında konuşmayacaksın. Bu düğün olacak. Bu konuda kimse tek kelime etmeyecek. Ayrıca onun adı Swara. Swara Gadodia. Bengalli değil. Unutma.
Affet ama ben kendimi değiştiremem. Neden beni anlamaya çalışmıyorsun? Bizim bir kızımız daha var. Swara evlenecek diye onun hayatını mahvedemeyiz.
Uttara'nın geleceğini düşünmek bizim sorumluluğumuzda. Ben onun için en iyi eşi seçeceğim. Senin şimdilik bunu düşünmene gerek yok.
Nasıl düşünmeyeyim? <laughs> Beni affet ama sen artık yönetici değilsin. Marvarilerden hiç kimse Uttara ile evlenmek istemezse ne yapacaksın? Söyler misin bana, onu bizim dışımızdan biriyle mi evlendireceksin? Tamam, onu dışarıdan biriyle evlendirdiğini düşünelim. Yeni insanlar, yeni öğretiler ve yeni gelenekler. Bunlara ayak uydurabilecek mi? Bak, sadece Lakşya'nın hayatını düşünemeyiz. Herkesi düşünmemiz gerek bizim.
Söylediğin hiçbir şey fikrimi değiştirmeyecek Annapurna.
Bu zamanda insan karakterinin statüsünden daha önemli olduğunu öğrendim ben. İnsanların gelenekleri önemlidir. Swara'nın gelmesi hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Kurallarımız ve geleneklerimizin hepsi aynı kalacak. Evet, yakınlarımızdan kimsenin düğüne gelmeme olasılığı var ama bu hiç umrumda değil Annapurna. Bizim için ailemizin mutluluğu diğer her şeyden daha önemlidir. Swara geldikten sonra değişir. Yaşam şeklimize uyum sağlar. Senin gibi, Sujata gibi, Parinita gibi her şeyi yakında öğrenir zaten.
Yani Swara'nın değişeceğini düşünüyorsun.
Evet. Sadece o değil. Sen de değişeceksin. Annapurna.
Etme anne, uzun süre mutlu kalmayacaklar.
Evet Sanskar, ama önce bana onlara ne yapacağını söyler misin? O Ragini... Ragini değil, Ragini değil oğlum. Lakşa Swara ile evleniyor. Ragini ile değil.
Ama anne, neden Swara, neden Ragini değil?
Sanskar, çünkü Lakşya'mız Swara'yı seviyor oğlum. İşte ondan.
Düğün, düğün nedir? Nedir düğün?
Sanskar, İki insan birbirini çok sevdiği zaman hayatını birlikte geçirmeye yemin ederler. Ve düğün yaparlar.
Yemin. O yemin, yani birbirlerini hiç bırakmamak için, öyle mi?
Evet, birbirlerini hiç bırakmamak için. Abi, bugün çok mutluyum. En güzel günümde sen de yanımdasın. Çok mutluyum.
En mutlu günün olduğunu düşünebilirsin. Ama sorunların daha yeni başlayacak Lakşya. Senin yüzünden benim aşkım yarım kaldı. Senin kavuşmana izin vermem. Benim acı çektiğim gibi Ragini ve ben sana acı çektireceğiz.
Dalmışsın.
Her şeyin çok hızlı geliştiğini düşünüyordum.
Lakşya ile evlenmek istemiyor musun?
Ragini, o benim yakın arkadaşımdı. Onunla evlenmek hem de bu kadar kısa sürede bunu hiç düşünmemiştim.
Lakşya'yı çok iyi tanıyorum. Swara, ondan daha iyi birini bulamazsın. Sonuçta Swara, Lakşya çok değişti. Sorumluluk sahibi biri oldu. Aşkın anlamını öğrendi. Birbirinize çok uygunsunuz. Bayan Swara, kafanda şüphe kalmadıysa eğitime başlayalım mı artık?
Eğitim mi?
Evet. Marvarili gelin olma eğitimi. Böyle takacaksın.
Bu da ne?
Şal, Maheshwarilerin evinde çok önemlidir. Sen hiç o evde şalsız birini gördün mü canım?
Uttara.
Uttara o evin kızı ve Uttara daha evlenmedi bile. Sen o evin gelini olacaksın. Bu şalı hep başına takmalısın. Böyle. Ve sen hep bu şekilde konuşuyorsun ya, öyle olmaz. Yere bak.
Ha?
Karşındaki kişi konuşurken yere bakarsan ona saygını gösterirsin.
Ragini lütfen. O kadar değişemem. Lakşya ve ailesi beni tanıyor. Olduğum gibi kabul ederler.
Swara, Lakşya seni çok seviyor. Ailesi de seni kabul etti. Onun için biraz değişebilirsin. Swara Godadia'dan Swara Maheshwari'ye geçeceksin. Düğünden sonra bir kızın sadece soyadı değişmez. Davranışları ve yaşam şekli de değişir. Her şey değişir. Marvarili aile kurallarına uymak sana kolay gelmeyebilir. Bu yüzden eğitime hemen başlamamız gerek. Tamam mı? Lakşya sana aşık oldu. Aile fertlerinin de seni sevmeleri gerek. Onların kalplerini kazanmalısın. Onlar gibi olmalısın.
Ama Ragini, saygı sadece başıma şal örtüp yere bakmamla mı kazanılıyor yani?
Ne sanıyorsun? Kayınpederine de babana sarıldığın gibi sarılabileceğini mi? Swara, pek çok yönden benden daha olgun olabilirsin. Ama ben bu tip şeyleri senden daha iyi biliyorum. Swara, kendini değiştirmen zor olabilir ama sen açık fikirli bir kızsın. Bir sürü arkadaşın var. Böyle değişik giyiniyorsun ama böyle devam edemez.
Ayrıca balık yeme sevdana da hemen veda edebilirsin. Çünkü onlar vejeteryendir. Tamam mı? Artık bu açıklığı bırakıp benim gibi olmalısın. Bak Swara. Maheshwari ailesi senin gibi açık fikirli Bengalli bir kız seçti. Demek ki senden çok ümitliler. Onlara uyum sağlayabileceğini düşünüyorlar. Yoksa senin o ailede... Ama merak etme Swara. Ben sana her şeyi göstereceğim. Yavaş yavaş kendini unutup benim gibi olacaksın. Ee, başlayacağım yerde giysilerin. Ha? Al.
Bu giysilerin nesi var ama Ragini?
Swara, bunları giyeceksin dedim sana. Yeter. O zaman sen hemen giy bunu.
Şimdi mi?
Evet. Neden öyle bakıyorsun? Dikenleri yok bunun, tamam mı? Yürü. Yürü. Şu anda sana garip görünebilir Swara. Ama ileride bunun için bana teşekkür edeceksin. Swara, onu o şekilde bırak. Öyle durması gerek.
Ragini, neredesin?
Bakıp duracak mısın yoksa nasıl olduğumu söyleyecek misin?
Güzel ama Ragini...
Değişmişim değil mi? Aa, ama Ragini görünümünü tamamlamak için biraz zaman lazım. Benimle gelsen. Hadi.
Ragini...
Otur. Hmm. Hmm, bu olmaz.
Ragini ben normalde hiçbir zaman sarı giymem. Çok tuhaf görünüyorum. Sadece törenlerde giyerim bunu. Normal günlerde değil. Bu arada sen...
Swara, sanki seninle yer değiştirmiş gibi olduk. <laughs> Swara, biz sadece kardeş değil, arkadaşız. Bugüne kadar aramız nasıl olduysa yine öyle olmaya devam edecek. Sen değiştiğin için ben seninle değişeyim dedim işte. Artık sen Ragini oldun. Bu durumda ben de Swara oldum.
Hanımefendi, senin değişmene hiç gerek yok. Sen mükemmelsin.
Öyle mi? Mükemmel olsaydım evlenen kişi ben olurdum. Oo Swara. Artık senin gibi göründüğüme göre senin gibi şaka yapıyorum işte. Ayrıca kim bilir? Görünüşümüz değişince kısmetimiz de değişebilir.
Ragini.
Anne!
Ragini.
Anne! Anne!
Tamam geldim, ne var? Bu, bu da nedir?
Anne! Eğer bizi ayırmakta zorlandıysan ben sana söyleyeyim. Bu Swara ve ben de Ragini.
Çok güzel olmuşsunuz. Ama değişmenize ne gerek vardı? Siz olduğunuz gibi güzelsiniz zaten.
Kesinlikle. Hepsi Ragini'nin fikri. Bu yüzden şikayetini ona söyle. Hanımefendi bana böyle Marvari gelini olabileceğimi söyledi.
Oo, başını eğerek konuşacaksın. <laughs> Ben de yüzüne bakarak konuşacağım. Anladın mı? Anne, fotoğrafımızı çeker misin? Swara evden gitmeden önce tüm anılarımızı kaydetmek istiyorum.
Bak Swara, evleneceğine sevinen biri varsa Ragini'dir. Tanrı herkese senin gibi bir kız evlat versin canım.
Bu arada bu evliliğin bana da faydası olacak. Swara gittiği zaman senle babamın tüm sevgisi bana kalacak. <laughs>
Aa!
Aa, sonra da bu evde sadece benim sözüm geçecek ve zavallı Swara da kayınvalidesinin evinde hizmetçilik edecek. <laughs>
Ragini!
Ha, hadi fotoğrafımızı çek anne.
Hmm, geliyorum.
Bir dakika bekle.
Hı? Ay.
Şala alış Swara. <laughs>
Bakayım. Aa. <laughs>
Kızım, bu ne?
Hiç babaanne, sadece giysileri değiştirdik. Swara'mız Marvarili ailesinin gelini olacak. Ben de onu eğitmeye başladım. <laughs> Babaanne, artık bir torunun itaatkar ve kurallara uygun davranırken diğeri de...
Yeni nesil şımarık kız. Demek istediğim... Kızım bunları yapmana gerek yok ki. Bu giysiler sana hiç yakışmamış.
Bunu yapmamın sebebi Swara gittikten sonra senle büyük babamın ve annemle babamın Swara'yı özlememeleri, o kadar. Anne, nazarları Marvari usulü kovman gerekiyor. Artık Swara'mız Marvarili ailesinin gelini olacak. Yani şehirli görüntüsünü ve Bengali kültürünü bırakması gerekiyor.
Siz ne istiyorsanız onu yapın. Ben bavul toplayacağım.
Anne, sen bekle. Ben giderim. Ver babaanne, ben yaparım.
Bırak. Ben yaparım. Eskiden nefret ettiğim her şey evimin içine girdi. Ve hepsi de Bengalli annen yüzünden oldu.
Babaanne, onun bir hatası yok. Giysilerimizi değiştirmeyi ben istedim. Babaanne, ben hala Ragini'yim. Sadece dünyaya bakış şeklim değişti. İnsanlar giysileriyle yargılanmıyorlar nasılsa. Kişilik ve öğretileriyle yargılanıyorlar. Ama benim düşüncelerim hala değişmedi. Sadece giysilerim değişti. Ben aynı kişiyim.
Ayrıca babaanne, Swara hep bu tip giysiler giyiyordu. Durga Prasad amca yine de onu gelini olarak kabul etti. Çünkü açık fikirli. Yoksa amca Bengali'nin gölgesinden bile nefret ederdi. Bu yüzden sana söz veriyorum babaanne. Giyim tarzım değişmiş olsa da ben... ben değişmeyeceğim. Hep torunun olarak kalacağım.